Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Güzeller Güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kameleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerin sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de elini paylaşımlardan anında değil, haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.